Evet, oyun başında Lissandra'dan işlevsiz bir ward. Birazdan kaybolacak.
İyilik, kötülük. Bunlar ne kadar anlamsız sözler.
Görüş atan yok. Ulan bir görüş atın lan. Allah, Shaco o ormanı temizleyecek ya. Biz şunun blue'sundan başlayalım abi. Temizleyecek çünkü orayı.
Gelenek düşünmeyen kitleleri ayakta tutuyor.
Yemin ediyorum var ya, animasyondan Shaco geldi sandım ha. Abi şuraya bak, gelse öleceğim ya. Abi böyle bir orman dönüşümü var ya. Bunu hani güçlendirmiştiniz siz ya.
İsyan bayrağı açıldı. Ben vatan olmayan biriyim. Belki burası benim oldu. Yakala yakala yakala. Barış için özgürlük.
Yani yürümeyin abi. Ne yapayım? Yürümeyin amına koyayım.
Bir kez gerçeği gördün mü zamanla yaşayamazsın.
Bak bir Allah'ın kulu yürümüyor, görüyor musun bak.
Büyücü olarak doğdum. Demacia beni bir suçluya çevirdi. Ben cezamı çektim Yasuo. Sen de çekmeye hazırlan.
Ondan sonra e, takıma feeder gelse de sen oynarsan kazanırsın. Babayı kazanırsın amına. Nereye kazanıyorsun amına koyayım? Nereye kazanıyorsun? S S nerede diyor. Adam benim ormanda iki saatti böyle otuz bir çekti amına koyayım.
Kazanacağım.
Onu da mı görmedin ya haritadan?
Devrim başlıyor. Devrime ara veriyorum. Lütfen.
Ejder gitti. Ejderi alıyorlar. Ve ve Allah aşkına bak. Görüyorsun değil mi? Yani nereye kazanıyorsun abi?
Siz
Nereye kazanıyorsun? Bazı hesaplar şanslı, düzgün atıyor takımına. Arada bir böyle feeder geliyor. Nadiren yani. yüz elli oyunda bir geliyor. Bak. Shaco geliyor.
Açık havayı nasıl da özlemişim.
Kongo gidelim diyeceğim. Buna gidelim.
Kaçın koyunlar, kaçın. İsyanın tohumlarını ekiyorum. Bak kayalar. Olmak istiyorsan sen daha da fazlasını çekersin. Kralların diz çökeceği gün yakın. Tahakküm kurmak isteyen biri, ölmeyi hak eden biridir.
Kongo bir daha keseceğim. <clears throat> Derken Shaco onu kesmiş. Yapacak bir şey yok. Kurtlar da gitti. Alamayacağım şimdi. Çünkü yürüyecek bunlar.
Asıl canavarlığı şimdi görecekler.
Lan!
Devrimi zincirlerimizle halka halka öreceğiz. Duvarların olmadığı bir dünya ne güzel.
Takımından biri katledildi. Seriye bağladı.
Nasıl satayım? Sigara düştü üstüme. Bir base alalım. Hem alıp gelelim.
Bir sihir avcısı beni sınamaya kalk.
Ejder gidiyor.
Ailenin yasını tutmak.
Ah be. Ah be. Bot yok ki oyunda.
Buraya kadar. Aman vermiyor.
Oyunda bot yok ki.
Kilit altında geçirdiğim günler.
Yakalasaydım o ananı ikiye bölecektim Şako.
Ne ettilerse onu biçecekler.
Çık çık.
Hepimizi asamazlar.
Bu kadar.
Sürüsüz çoban elinde kaval tutan bir aptal.
Takımından biri katledildi. Seriye bağladı.
Yoksulluk bitsin, yıkılsın hapishaneler.
Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ee, süresi var ya kardeşim. Siler misin hemen oyunu? Acil.
Zindana dönmeyeceğim.
Çık bu oyundan. Acil. Al. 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 Hemen bunu böyle.
Bana vermedikleri bir zarar kaldı mı?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Geliyorum. Nereye gidiyorsun oğlum?
Takımından biri katledildi. Aman vermiyor.
Şartları eşitliğe ödün vermeyeceğiz. Kan ne kadar acı, o kadar tatlıdır.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Molozların arasından gerçek düzen doğacak.
Ezip geçiyor. Durdurulamıyor.
Salak ya. Salak yani, çok belli bunu yapacağı. O değil. O değil. İyi bari. F F attırdık. Bakalım yüzde yüz elli jungle dönme <clears throat> güncellemesi gelmiş.
Kardeş kardeşi kıracak, baba oğul.
Nasıl dönecek? Berbat dönüyordu bu arada. Dönemiyordu daha doğrusu. Abi gene dönemiyor ya. yüzde üç yüz getirmeniz lazım bu çara.
Hapishane yeni özgürlüğüne kavuştu.
Clear attığımda muhtemelen çok az canım kalacak. Gank atamayacağım. O zaman önce full clear atacağız.
Çatışma gerçeğe ulaştırır. Er ya da geç.
Shaco gelse kesecek anasını satayım bizi var ya.
Güçlerini o ölü parmaklarından söküp alacağız.
Bir kanı takımından bir katledildi. Bir rakip katledildi.
Hiçbir zindan biri çıkamaz.
Abi jungle çok kötü ya. Dönüşü.
Takımından biri katledildi.
Vurmuyor anasını satayım. Belliydi zaten Yasuo'nun öleceği. Göstere göstere geldi adam.
Sonra da tarihe çöktü. Asıl canavarları şimdi görecekler.
Bakalım. Oo, canı yok. Koşa koşa gidiyorum hem de.
Namussuz yok. Demasya domuzu. Hepsinin sonu mezbaha.
Güzel. Asist alaydım bari. Am Neyse Illaoi'yi kastırırsak taşır.
Kaymak tabakasını kesip alacağım.
Hop.
Kendine
Bana doğru. Bana doğru.
gerekir.
Bana doğru Yasuo. Bana doğru.
Bir rakip katledildi.
Ya senin amına koyayım ben.
Bir kez gerçek gördün mü bir daha yalanla yaşayamazsın. Efendilerinle öl.
Anlaşıldı ki Yasuo'ya gank gitmeyeceğiz.
Kamil köpek.
Ya gelsene Yasuo. Gitti flash'ım amına koyayım.
Ben vatanı olmayan biriyim. Belki burası benim olur. Bana bir zarar kaldı mı?
Reset alalım. Oo Yasuo. Malın teki amına koyayım. Senin gibi bir salağa kalmasın da. Hemen böyle tutuyorsunuz. Tutuyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Denedik. Tam bir özürlü yani. Tam bir özürlü.
Her gün yeniden ölüyordum zaten. Bu hiçbir şey.
<laughs> Lan nasıl ölmedi o? Kalkanı W'ye bastı herhalde.
Karanlıkta geçirdiğim on beş yıldan sonra aydınlandım.
Lan ne? Ulan.
İsyan bayrağı açıldı.
Gelmen lazım ama işte.
Benim.
İşte gelmeniz lazım yani. Anladın mı? Yani görüyorsunuz. Görüyorsunuz gelmiyorsunuz yani. Görüyorsunuz gelmiyorsunuz. Yani ne yapabilirsin ki amına koyayım? Bu platta da böyle. Hepsinde böyle ya. Kesinlikle yürüme yok. Map'te bakma yok yani.
Senin
Hemen. Yasuo götten yiyor. Çatır çutur yiyor valla.
Lan nasıl? Allah belanı versin çar gibi. Gerçekten. Bay bay mı? Tamam bekle. Sen kaşındın.
Saldır, geri çekil, toparlan, tekrarla.
Abi hiçbir şekilde map bakan yok.
Onlara asil köylü ayırmayan bir dünya göstereceğim. Büyücüler bir...
Yok ya. Efekt maç direkt. Baksana sıfır beş. Bak. Allah aşkına. Farmlara bak.
Kule barikatları düşmek üzere.
Hiçbir şey yapamazsın buraya.
Ölüm bile beni zincirleyemez.
Bloom'u da alacaklar şimdi rahat rahat.
Tahakküm kurmak isteyen biri ölmeyi hak eden biri. Canım feda.
Ananı. Çıldıracağım ya. Lan bir şey vurayım. Abi niye vuramıyorum ya? Niye vuramıyorum ya? Ya bu kadar uzun korkutma süresi olur mu ya? Ejderi almışız bari. Allah'tan yani var ya. Şu vadiyi de alabilirsek çok güzel olur da. Zor gibi gözüküyor.
Yetişir mi lan flash E? Öldüm ama
Karmaşık sözlerin suçluyu.
olsun. Aldık. Vex'i kestik en azından. Gözüm şu vadide.
Nefes aldıkça
Gelir mi ki yardıma ya? Gelmez deme kimse. Bana çekme, bana çekme, bana çekme, bana çekme, bana çekme.
efendilere ölüm.
Şu Vex'in ultiyi alabilir miyim? Aldım.
Bu işime yarayacak.
Ananı. Ya oğlum
Taktıkları pranga silahım oldu. Çok manidar değil mi?
midi açalım ya. Aga bana da dive atacaklar. Ejder var. Lan sal beni.
Büyücü olarak doğdum. Demasya beni bir suçluya çevirdi.
Ejder gitti arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Avcısı beni sınamaya kalkma. Geri verin. Yoksulluk bitsin. Yıkılsın hapishaneler.
Rakip durdurulamıyor.
Amına koyayım, Atakan gitti, belliydi böyle olacağı. Ha, sıfır on üç. Bak Allah aşkına yani. Bunlarla ne yapabilirsin oğlum? Yani bunlarla ne yapabilirsin?